Selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ben Madness. Bugün Valorant'ta ayarlarımız nasıl olmalı, en iyi Valorant ayarları nasıl olmalı bunları anlatacağım. Şimdi direkt videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle E S C'ye bastığımızda burada genel ayar kısmı karşımıza çıkıyor. Ya buna bastığımızda burada metin dili ve düşman vurgu rengi var. Burada arkadaşlar düşman vurgu rengi yani varsayılan olarak kırmızı renk olarak gelmektedir. Şimdi ben size şöyle diyeceğim arkadaşlar. Genelde oyuncuların çoğu ve esporcuların çoğu bunu sarı yeşil körlüğünde kullanıyor. Neden? Çünkü adamları görmek daha kolay oluyor. Yani daha çok parlıyorlar ve sarı rengini görmek daha net görmemize olanak sağlıyor. Ama benim size tavsiyem arkadaşlar, üç tane D M atın arkadaşlar. İlkini kırmızı oynayın. İkincisini mor, üçüncüsünü sarı renginde oynayın. Hangisi hoşunuza giderse onunla devam edin. Yani ama dediğim gibi çoğunluk sarı kullanıyor ve sarı rengini görmek daha kolay. Şimdi arkadaşlar ardından hassasiyet yani sensitivity olayımız var. Ee, arkadaşlar bu hassasiyet sensitivity olayı çok önemli bir olay. E, ben size şöyle diyeyim. E, şu an ekranda iki tane D P I ve sens e, aralığı var. Mesela dört yüz D P I oynuyorsanız sıfır dört sensitivity ile sıfır yedi sensitivity arasını deneyin. Yani deneye deneye bulun. Ama eğer sekiz yüz D P I oynuyorsanız sıfır iki sensitivity ve sıfır beş sensitivity arasını deneyip deneyip bulun. Neden bu sensitivity aralığını verdim? Arkadaşlar e, ben esporcunun ayarlarına baktım, sensitivity'lerine baktım. Yani yüzde seksen beşi doksanı bu ayar aralığını kullanıyor, sens aralığını. Yani şimdi bir tane rank atıyorsun sen diyelim Immo ile veya Yücelik ile. Elo fark etmez aslında. Ee, kaç dakika sürüyor? otuz beş kırk dakika sürüyor ortalama eğer çıkışmanı falan giderse. on üç on falan kazanırsan. O bir tane rank atmak yerine dediğim gibi o ekranda hala duran bu sensitivity ayarlarını deneyip D M atman veya poligonda adam vurman. Yani sen o ranked atıyorsun abi, bakıyorsun on vurdun. Zevk alamazsın abi. Veya ne bileyim clutch alamadın, flick atamadın, ya güzel hareket yapamadın. Ben zevk almam şahsen. Düşük vurunca da oyundan zevk alan yoktur bence. Dediğim gibi bir tane ranked atmak yerine sensinizi bulmaya çalışın. E, ardından burada arkadaşlar beta saf girdi süresi var. Yani şu yakınlaştırma ayarlarını falan bir de bırakın bana göre. Default olarak kalsın. E, beta saf girdi süresi denen bir şey var arkadaşlar. E, bu ayarı bir tane Valorant'ın e, yetkili bir kişisi Reddit'te bir açıklama yapmış. E, bu ayarı açmak oyunun fare yanınızı Windows'tan değil de f-, direkt fareden alması olanak sağlıyor ve oyunun akıcılığında iyileştirmeler yapabiliyor. Bunu e, Riot'un kendisi açıkladı bir tane. Ona göre ben bunu açıkta kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar burada harita ayarımız var. E, kimisinin harita ayarı sabit veya döndür olarak kalıyor. Yani sabit şu an görebiliyorsunuz. Sabit harita oynamıyor. Ben bunu döndürde ku-, kullanıyorum. Çünkü daha çok hoşuma gidiyor. Yani daha çok odaklanabiliyorum. Dikkatimi de dağıtmıyor zaten benim pek. Ama ne bileyim bazılarının böyle sağa sola dönüyorsunuz ya, gözü sola kayabiliyormuş. Yani o yüzden bunu sabitleri kullanabilirsiniz.
Burada boyutunu falan kendi zevkinize göre ayarlayın. Burada arkadaşlar mini harita görüş konileri var. Bunun açık olması lazım. Bunu açık yaparsanız arkadaşlar bakın. Benim baktığım yerler haritada açık renkte gözüküyor. Gördünüz mü? Ve sizin takımınızdaki takım arkadaşlarınız da nereye bakarsa açık görünüyor. Mesela diyelim arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar ben şuraya bakıyorum. Haritada burası açık renk olarak görünüyor. Yani ne demek? Benim buraya görebildiğim anlamına geliyor. Ve arkadaşlarım da bakıyor ki o bu adam burayı görebiliyor. Yani ben buradan ölmem. Şimdi benim sol tarafım e, kapalı değil mi? Benim burada arkadaşım olduğunu varsayın. Başka bir arkadaşım. O buraya bakıyor. Burası açık renk görünecek ki. Sonra ben diyeceğim haritaya bakacağım. Aa, benim adam buraya bakıyor, yani ben soldan mermi yemeyeceğim anlamına geliyor. Böyle info alabilirsiniz arkadaşlar. Açmanızı öneririm. Bunu sakın kapalı da kullanmayın bu arada. Burada harita bölge isimleri var. Bunu her zaman yapın. E, çünkü mesela M'ye basıyorsunuz, infoları görebiliyorsunuz. Yani oyuna yeni başladıysanız infoları anlamakta zorluk çekebilirsiniz. Bana göre bir tık önemli olan bir olay el kullanımı. Yani sağ sol. Mesela sağ el bu. Şu an bana sağ el çok farklı geliyor. Bu da sol el arkadaşlar. Şimdi ben neden sol el oynuyorum? Ben bunu anlatacağım. Ya ben arkadaşlar Valorant'tan önceki tüm F P S oyunlarımı sağ el oynuyordum. Ama Valorant'ı biraz tryhard oynamaya başlayınca biraz araştırmalar yaptım tabii ki. Şimdi arkadaşlar baskın göz denilen bir olay var. Okçular da bunu kullanıyor. Ben bu baskın göz testini açıklamaya yapıştırdım, bulabilirsiniz. Eğer baskın gözün sağ göz ise silahı sol elde oynamak daha fazla avantaj yaratabiliyor arkadaşlar. Çünkü sağ gözünüzün, bakın sağ tarafı şu an ekranın boş ya, daha iyi odaklanmanızı sağlıyor. Eğer sol gözünüz baskın ise sağ elde oynamak daha fazla avantaj yaratabiliyor. Yani sonra şu ayarlar zaten gereksiz. Ağara belli var arkadaşlar. Bunu askerde kullanın. Sakın değiştirmeyin aman. Ben merak hata yaptım. Yani mer mermin gitmiyor arkadaşlar, öyle diyeyim. Bunu askerde yapın. Mermi izlerinin gösterdiği bir ayar var arkadaşlar. Ben bunu açıkta kullanıyorum. Yani normal bu mermi izlerini gösteriyor. Ben bunu kapalıda oynayınca sprey kontrol edemiyorum arkadaşlar nedense. O yüzden ben bunu açıkta kullanıyorum. Bu zevkinize kalmış bir olay. Sonra diğer ayarlar zaten gereksiz. Şimdi arkadaşlar biraz önemli bir olaya geldik. O kadar önemli olmasa da. Şimdi arkadaşlar Valorant bir F P S oyunu ve F P S oyunu mesela hareketlenme önemli önemlidir. Mesela adam size ateş ediyor. Şöyle bunny yaparak kaçabilirsiniz. Adam da biraz malsa. Şimdi arkadaşlar insanlar nasıl bunny yapıyor? Space'e basıyorum bak. Tak. Tak böyle space'e basıyorum. Bak space'e bunny yapıyorum şu an. O kadar iyi değil değil mi? Yüksek ele oyuncular ve çoğu, hatta çoğu değil neredeyse tüm e-sporcular zıplamayı fare tekerleğinde kullanıyor. Çünkü fare tekerleğinde bunny yapmak space'e göre kat kat daha kolay. Onu nasıl değiştirirsiniz onu göstereyim. Bak kontrollere gelin, eylemler. Buradan aşağı inin. Burada zıpla var. Bunu fare tekerleği aşağı yapın. Direkt bakın şöyle yapmayın. Boşluk tuşunu değiştirmeyin. Sağ taraftakini fare tekerleği aşağı tıklayın. Fare tekerleği aşağı yapın. Space'e de zıplayabilirsiniz yani eğer alışamazsanız. Zaten Space'i kaldırmayın çünkü mesela jet oynuyorsunuz, havada fare tekerleğiyle süzülemezsiniz. Space ile süzülmeniz lazım. Sonra diyeceksiniz ki abi ben silahları nasıl değiştireceğim? Yani arkadaşlar silahları bir iki üç ile değiştirin. Yani emin olun daha kolay. E, ondan sonra arkadaşlar eğer jet oynuyorsanız, iyi bir operatör oyuncusuysanız, Marshal operatör seviyorsanız hayat kurtaracak bir tane olaya geliyorum. Buradan arkadaşlar keskin nişancı tüfeği hedefleme. Bunu arkadaşlar size değiştirdir. Değiştir nasıl oluyor? Tıklıyorsun açıyor. Bak açma hızına bak.
Açıyorsun, sıkana kadar çok yavaş. Bunu basılı tut yaparsan bak şimdi. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Basılı tut da quick scope daha fazla hızlı atabiliyorsunuz yani. Şu. Hani mesela cNed falan siz nasıl quick scope atıyorsunuz sanıyorsunuz? Çünkü onlar da basılı tutta kullanıyor. Demek istediğim arkadaşlar, basılı tuta alışın. Şimdi arkadaşlar Crosshair'de yani herkesin zevki farklı. Ne bileyim, biri gider nokta cross oynar. Biri gider böyle büyük cross oynar. Daha çok rahat eder. Troll cross oynar. Biri gider artı cross oynar. Biri gider C S bir altı crosshair oynar. Bu sizin zevkinize göre kalmış bir şey. Neredeyse tüm crosshair'leri denedim. En çok hoşuma giden minicik, e, bu nokta crosshair oldu. Size zevkinize göre hangisi hoşunuza gidiyorsa onu kullanın. Şimdi arkadaşlar buradan görüntü ayarlarımıza geldik. Görüntü ayarları da bir tık önemli. Şimdi burada arkadaşlar size şöyle bir olay vereceğim. Ben altmış hertz'den iki yüz kırk hertz'e kadar monitörüm oldu. Ben iki yüz kırka kadar tüm monitörleri oynadım. Ben altmış hertz'le başladım oyuna. Ben bu arada yetmiş beş hertz'de Immo bir oldum. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu çözünürlük olayı şöyle diyeyim ben size. Ben neden düşük çözünürlükte oynuyorum? Yani adamlar büyümüyor. Kafaları büyümüyor, genişlemiyor. Arkadaşlar düşük çözünürlük bana çok daha akıcı geliyor. bin dokuz yüz yirmi bin seksen oynadığım zaman bir iki gün iyi geliyor ama sonraki günlerde ve oyunlarda yani kasıyor gibi geliyor artık. Ama ne bileyim düşük çözünürlüğü alınca oyunum hiçbir zaman kasmıyor yani. Full akıcı devam ediyor. Siz neyde rahat ediyorsunuz onda oynayın ama bununla bir denemeniz lazım bana göre. Evinde düşük gecikme denen bir olay var. Bunu açık artı takviye kullanıyorum ben. Açıkta kullanabilirsiniz ama bence bunu kapalıda kullanmayın. Yani açın, adı üstünde gecikmeyi düşürüyor. Bunun Nvidia tarafından yapılmış testleri de var. Ekranında koymuşumdur zaten. Burada grafik kalitesi denen bir olay var. Arkadaşlar eğer işlemciniz bir tık iyiyse burada çok izlekli görselleştirme denen bir olay geliyor. Bunu açık yap. F P S'iniz artıyor bunu açık yapınca. Ondan sonra ben tüm ayarları düşükte kullanıyorum ama Bloom hariç. Neden Bloom açıkta kullanıyorum? Arkadaşlar Bloom açıkta kullanınca, e, skinler daha fazla parlıyor. Daha güzel gözüküyor ve diyelim Sova ok atıyor. Sova'nın okları daha kolay gözüküyor. Sen Sova'nın okunu direkt görebiliyorsun. Bunu açık yapmanızı öneririm. Yani o kadar F P S de düşürmüyor bu arada. Ondan sonra burada ses ayarı var arkadaşlar. Ben sesi şöyle kullanıyorum. Bu ikisi eşit olacak tabii ki. Seslendirme ses düzeyi. Bunu ben yüksekte kullanmıyorum. Çünkü karakterler çok fazla bağırıyor ve mesela karakter konuşurken, ya düşman görüldü derken adam senin arkandan koşuyorken duyamayabilirsin.
Evet.
Olabilir abi, insanlık hali. O yüzden ben bunu düşükte kullanıyorum. Gördüğünüz gibi karakter duyuluyor ama ayak sesleri daha çok duyulduğu için daha çok işime yarıyor benim. Ondan sonra burada hoparlör ayarı. Arkadaşlar sakın ama sakın bunu mono yapmayın. Bunu mono yaparsanız arkadan gelen, sağdan, soldan gelen hiçbir adamı duyamazsınız. Çünkü adamların tüm sesleri ortak bir yönden gelir. Tam karşınızdan gelir. Anladınız mı? Bunu stereo yaparsanız sağ sol duyabilirsiniz arkadaşlar. H R T F etkinleştir, ben bunu açıkta kullanıyorum. Bu da sesleri daha çok belirgin yapıyor. Bu ayarları anlattım. E, yapmak yapmamak size kalmış. Benim ayarlarım da bunlardı. Bana çok soruyordunuz. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Oyunu daha iyi oynarsınız. Umarım en iyiyim sizin olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bye bye.